Biter, inşallah biter. O tedbirleri elden bırakmasak bitecek inşallah.
Mümkün olduğunca elimizden geleni yapıyoruz.
Allah kolaylık versin inşallah.
Sağ olasınız.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah var etsin. Biliyoruz cömertliğinizi biliyoruz ya.
Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Kaymakam Bey, siz nasıl iyisiniz? Oldu, alıkoyun.
Şey yapalım, otur, rahatsız etmek istemem. Vallahi.
Gidelim ben.
Evet, şey yapalım, ona Kaymakam Bey baksın, yardımcı olalım. İnşallah iş, işe de var mı?
Yani mesela dediğin gibi mesela gelenleri bırakmıyoruz yani içeri.
Hmm.
Bir de kendi sağlığımız için de mecburi bırak şey diyoruz, şey diyoruz yani.
Tabii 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 tabii.
Aha.
Peki, hayırlı işler, bereket.
Teşekkür, sağ olun.
Alo. Görüşelim.
Ee,
Başkanla görüşelim.
Allah iyi etsin ya. Biraz daha sabredip işte bu, bu e, gidemiyor işte bu hastalığı kontrol altına almadan hiç bitecek. Yani İnşallah biraz daha dişimizi sıkalım. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Rabbim yardımcınız olsun.
İl Emniyet Müdürümüz, İl Jandarma Komutanımız, Bölük Başkanımız.
Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız? İyisiniz? Komutanım hoş geldiniz. Her şey çok yolunda.
Çok iyi. Maşallah el güvenliği, maskeli, daha ne olsun yani.
Efendim nasılsınız? İyisiniz?
Sağ ol.
Kolay gelsin.
Bizim